Real Madrid'den Fenerbahçe'ye bomba transfer, herkes Vazquez derken, Fenerbahçe ile ilgili çok konuşulacak bir iddia ortaya atıldı. Adı son olarak Real Madrid forması giyen Lucas Vazquez ile anılan Sarı Lacivertlilerin İspanyol devinin formasını terleten başka bir yıldıza talip olduğu öğrenildi. Fenerbahçe için sürpriz bir iddia ortaya atıldı ve Sarı Lacivertlilerin Real Madrid'in yıldız sağ beki Daniel Carvajal için nabız yokladığı belirtildi. otuz üç yaşındaki İspanyol oyuncu için resmi teklifin birkaç gün içinde yapılacağı da gelen bilgiler arasında Trent Alexander-Arnold transferi sonrasında Carvajal'ın takımdan ayrılmaya sıcak bakabileceği de vurgulandı. Carvajal'in sözleşmesi iki bin yirmi altının Haziran ayında sona eriyor. altı Ekim iki bin yirmi dörtte çapraz bağları yırtılan ve sezonu kapatan Daniel Carvajal, toplamda elli üç maçta forma giyemedi. Fenerbahçe'de Bissouma'nın alternatifi hazır, Mourinho bizzat görüşecek. Son dakika orta saha transferi için Tottenham forması giyen Yves Bissouma için girişimlerini sürdüren Fenerbahçe, yıldız futbolcunun alternatifini belirledi. İşte o isim ve detaylar. Orta saha arayışlarını sürdüren Fenerbahçe'de ilk hedef Yves Bissouma. Teknik direktör Jose Mourinho'nun kadrosunda görmeyi çok istediği Malili oyuncu için temas kurulsa da istenilen sonuç henüz alınamadı. Bu transferde çok vakit kaybetmek istemeyen Sarı lacivertliler, tecrübeli oyuncunun alternatifi olarak ise Leicester City'nin Nijeryalı yıldızı Wilfred Ndidi'yi belirledi. yirmi sekiz yaşındaki orta saha için resmi temaslar başladı. Punch'un haberine göre, Fenerbahçe oyuncunun on nokta üç milyon euroluk serbest kalma bedelini ödemeye hazır. Teknik direktör Jose Mourinho da Ndidi ile bir görüşme yapacak. Oyuncu ikna edilirse, serbest kalma bedeli ödenecek ve Wilfred Ndidi, Fenerbahçe'nin Portekiz kampına katılacak. Juventus'ta Douglas Luiz'in ayrılması durumunda oyuncunun boşluğunu Wilfred Ndidi ile doldurmak istiyor. İtalyan ekibi de Nijeryalı'nın durumunu yakından takip ediyor. Fenerbahçe'den Marcus Rashford'a rekor teklif hazırlığı. Kanat transferi isteyen ve yönetime eski öğrencisi Marcus Rashford'un ismini veren Jose Mourinho, bu transferin bir an önce bitirilmesini istedi. Fenerbahçe rekor teklif hazırlığında Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho, yönetimden kanat transferi talep ederken, liste başındaki ismin Marcus Rashford olduğu öğrenildi. Yönetim Jose Mourinho'dan gelen Rashford direktifi üzerine harekete geçti ve İngiltere'ye çıkarmak yapma kararı aldı. Başkan Ali Koç'tan talimatı alan futbol direktörü Devin Özek, önümüzdeki hafta başında adaya gidecek ve hem Manchester United yetkilileriyle hem de oyuncu kanadıyla masaya oturacak. Sözleşmesi iki bin yirmi sekizde bitecek olan İngiliz sol kanat için Fenerbahçe, satın alma opsiyonuyla kiralama teklifinde bulunacak. Satın alma opsiyonu ise yaklaşık kırk altı milyon euro olacak. Barcelona'nın da istediği yirmi sekiz yaşındaki İngiliz yıldızı Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun aradığı belirtildi. Jose'yi baba figürü olarak gören Rashford'un da sarı lacivertli formayı giyemeye sıcak baktığı belirtildi. Oyuncu geçen sezonun ikinci yarısını Aston Villa'da kiralık olarak geçirmişti.
Fenerbahçe'ye Fayed piyangosu neredeyse on katına gidiyor. Fenerbahçe'de, teknik direktör Jose Mourinho'nun kadroda düşünmediği Mısırlı stoper Omar Fayed'e Al Ahly kulübü talip oldu. Suudi Arabistan ekibinin takımdan ayrılması beklenen Abu Ali'nin yerine oynatmayı planladığı Fayed'in transferi için görüşmelere başladığı öğrenildi. Fenerbahçe'nin iki bin yirmi üç yılında Mısır'ın Mokalolon takımından beş yüz elli bin euroya aldığı yirmi iki yaşındaki defans oyuncusu için beş altı milyon euro bonservis geliri beklediği belirtildi. Transfer, sözü edilen rakamlara gerçekleştiği takdirde Fayed, bir tek resmi maça dahi çıkmadan sarı lacivertli kulübe maliyetinin on katı para kazandırmış olacak. Fenerbahçe'de deprem, yılın takası gerçekleşti. Dominik Livakovic artık o takımda kaleci transferine odaklanan Fenerbahçe, en son önünü Uğurcan Çakır'a çevirmiştir. Sarı lacivertli ekip, milli kalecinin transferinde istediğini elde edemeyince, yabancı kaleci alımına yöneldi. Listede en üst sıradaki ismin ise Lucas Chevalier olduğu bilgisine ulaşıldı. Elde edilen bilgilere dayanarak Sarı lacivertli yönetim henüz yirmi üç yaşında olan Fransız kalecinin transferi konusunda adım atmıştır. Sarı lacivertli kulübün Dominik Livakovic için bir bonservis teklifiyle birlikte bu transferi tamamlamak istediği bildirildi. Geçen sezon etkileyici bir performans göstererek dikkat çeken Chevalier'in Manchester United'ın da ilgisini çektiği ifade edilmektedir. Kırmızı Şeytanlar bu transfer sürecine dahil olarak Fenerbahçe'nin güçlü rakibi konumuna yükseldi. Fenerbahçe'den çifte bomba, iki yıldız birden İstanbul'a geliyor. Sarı lacivertliler, geçtiğimiz sezonun ortasında kiralık olarak transfer ettiği Milan Skriniar'ın bonservisini alıyor. Sarı lacivertliler, geçtiğimiz sezonun ortasında kiralık olarak transfer ettiği Milan Skriniar'ın bonservisini alıyor. Fransız basını, Skriniar'ın bonservisinin on artı iki milyon euro olacağını iddia etti. Ayrıca Slovak stoper ile üç yıllık sözleşme için anlaşmaya varıldığı belirtildi. Deneyimli futbolcunun yıllık maaşının on milyon euro civarında olmasının beklendiği öne sürüldü. Fenerbahçe'nin bir diğer transfer bombası ise yine P S G'de forma giyen Marco Asensio. Haberin devamında Asensio için toplam on beş milyon euroluk bir bonservis bedeli ödeyecek olan Fenerbahçe'nin oyuncuya da on on bir milyon euro bandında yıllık maaş vereceği yazıldı. İki futbolcunun da bir hafta içinde İstanbul'a gelerek sağlık kontrollerinden geçmesi ve resmi sözleşmesi imzalaması bekleniyor. Öte yandan Jose Mourinho'nun her iki ismin de kısa süre içinde Portekiz kampına yetiştirilmesi için istekte bulunduğu aktarıldı.